Girişimcilik bazen genetik bir özellik olabiliyor. Şimdi sahneye bir amca ve yeğeni gelecek. Onlar güneş enerjisi panellerini çatı altlarına gizleyerek görüntü kirliliğini ortadan kaldıran bir sistem geliştirmişler. Bakalım final biletini alabilecekler mi?
Merhabalar, yarışmaya Afyon'dan katılıyoruz. Ben Sevcan Çelik. Amcam Ercan Çelik'le birlikte projemizi gerçekleştirdik. Projemizin ismi Saklı Güneş Enerji Sistemleri. Projemizle birlikte amacımız çatıların üzerinde bulunan e, görüntü kirliliğini engellemek, tamamen tertemiz bir e, görüntü yaratmak.
Ercan Çelik, Sevcan Çelik, Secret Sun projesi.
Öncelikle değerli jüri üyelerimizin e, bu görüşü için kendilerine teşekkür ediyorum ben. E, mutlaka Fuat Bey'in de söylediği gibi teknik e, çalışmalar, teknik e, bir dille anlatılmalı. E, biz bu konuda biraz yoksun kaldık. Fakat e, bir sonraki aşamada inşallah bu eksiğimizi de kapatmış olacağız. Teşekkür ediyorum ben.
Bol şans diyorum. Ercan ve Sevcan Çelik, amca yiyen Secret Sun diyecekler. Güneş enerji panellerini saklayacaklar. Hem görüntü kirliliğinden kurtaracaklar hem de yeşil enerji, yani değil mi, o tertemiz enerjiyi bize sağlayacaklar mı acaba?
Hem de enerji tasarrufu.
Bol şans.
Teşekkürler. Ee, öncelikle projemizde geliştirdiğimiz e, bir takım önemli noktaları sizinle paylaşmadan önce geçmişe yönelik birkaç hatırlatma yapmak istiyorum ben. Ee, özel merceklerle kullanılan bir sistemdi. Yani çatıların üzerinde bulunan güneş enerji panellerinin tamamen çatı altına yerleştirilmesinden ibaret ve estetik kaygıyla bütünleşen bir projemiz e, vardı. Biz bu projemizle birlikte çatıların üzerinde görüyorsunuz, tamamen e, görüntü kirliliğini engellemek için yola çıktık. Fakat aynı zamanda e, bu yolu izlerken birkaç önemli noktaya daha değinmek istiyorum ben. Enerji tasarrufu sağlıyoruz. Elektrik enerjisiyle birlikte e, yine tasarruf durumu e, meydana geliyor. Ve bunların dışında e, yine amaçlarımızı sıralayacak olursak ekonomik anlamda da bizi tamamen e, tasarrufa götürebilecek bir proje. Merceklerden yine kısaca bahsetmek istiyorum.
Avuç içi ne yazıyor? Avuç içinde yakalandınız.
Mercek yazıyor, kodlama yazıyor yani.
Tamam, kodlamaya geç o zaman.
Merceklerden yine bahsedecek olursak, <laughs> bütün öğrencilerim beni izlemesin ne olur. Merceklerden yine bahsedecek olursak,
Bir alkış rica edelim lütfen bu güzel kopya için.
Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma derler zaten.
Ya. Yapma derler, aynen. <laughs> Hiçbir şey bilemiyorsan sorunun altına aynısını yaz derler. Merceklerden bahsedecek olursak, e, odaklama noktasının bulunduğu bir e, mercek sistemi vardı, özel bir mercek ve aynı zamanda e, yivli bir mercekti. seksen santigrat dereceye kadar e, ısıya dayanıklı bir mercekti. Yanma ya da sararma gibi herhangi bir tehlikesi yoktu. Bunun dışında e, üçgen bataryalar, ısı bataryaları dediğimiz merceklerin altında bulunan sistemden yine bahsetmek istiyorum ben. Üçgen bataryaların kenarları yuvarlatılmış ve e, ortası hafif içe bombeli bir bataryaydı. Amacımız e, ısıyı kaybetmeme durumuyla birlikte bataryaların üzeri özel bir işlemle çizildi ve odaklanan ısıyı toplamak amacıyla üçgen bataryaların yine tamamen üstü e, kaya yünü izolasyonla kaplanmıştı. Ve yine merceklere geri dönecek olursak bunları da hatırlatmak istiyorum. Ee, özel bir silikonla mercekler çatıya yapıştırılıyordu. Mercekler ve e, üçgen bataryaların aralarına çelik saçtan imal edilmiş, imalat edilmiş bir e, levhalar vardı. Bunlar da ısıyı yine etrafa dağıtmamak amacıyla kullanılan malzemelerimizdi. Ee, biz şu an geliştirmiş olduğumuz projeyle artık tek daireyi değil de bütün bir binayı, bütün bir merkezi e, ısıtmayı sağlamayı hedefledik. Ve bununla birlikte değişikliği biz kazanlarımızda yaptık. Yani binanın altında bulunan kazanlardaki değişikliğimiz de, e, bunları sizinle amcam daha detaylı teknik olarak paylaşacak ama ben yine dipnot geçmek istiyorum. Kazanlarda yapılan değişiklikte otomasyon sistemi kullanıldı. Üç yollu vana sistemi kullanıldı ve buna benzer birkaç e, ufak detaylarla biz sistemimizi bütün bir binaya dağıtmış olacağız. Kazanlardan bahsedecek olursak da amcam sizinle paylaşsın.
Kazan Kazanlara girmeden ben e, çalışan bir sistemimiz var mı şu anda?
Şu an için aktif bir sistemimiz
Yok.
O zaman alkışlarla uğurluyoruz.
yok.
<laughs>
Niye yapmıyorsunuz? Şöyle bir tane örnek, bak onu söyleyecektim yani. Şimdi o kadar güzel anlatıyorsun ki hoca hanım. Çok güzel de bir tane de ki al işte bak işte ben o koca sistemi artık çöpe at, onlar eskidi. Bak yeni sistem bu diye biz görelim.
Diye, evet.
Görmek inanmaktır.
Evet.
Mutlaka. Biz onu
Ama o eski sistemleri atmıyoruz. Onları da kullanıyoruz yani. Eski panelleri kullanıyoruz burada.
tabii yani aynı zamanda bunu da geliştirdik.
Eski panelleri çatının altına getiriyoruz.
Yani çatıların üzerinde
Merceklerin üstüne.
Geri dönüşüm yapmış oluyorsun.
bulunan, evet, eski panelleri de atmıyoruz artık.
Evet. Şimdi şimdi burada da bir e, şeyimiz var. Güneş enerjisinden aldığımız suyu üç yollu vanayla otomasyon sistemiyle kazanla birbirlerine bağlıyoruz.
Normal bir şartlarda altmış altmış beş derece sıcak su ister bir kazan dairesinin, şey bir binanın sıcak suyu. Ha, güneş enerjisini ne toplayabildi? kırk beş santigrat toplayabildi. yirmi beş santigrat derecesini sadece gaz, kazan kaloriferinden, kazandan alıyoruz. Kalorifer kazandan alıyoruz.
Bu, bu var, bu var ama bu var entegre yani elektrikli ısıtmayla birlikte güneş var.
altmış beş sant Ama güneş enerji sisteminde yok.
Güneş enerjisiyle birlikte elektrikli hibrit sistemler var.
Hibrit olarak var.
Yani güneş enerjisi ısıttığını ısıtıyor, ısıtmadığını elektrikle takviye eden
Hidroforla da destekliyorlar hatta.
Bu elektrikle değil yani.
sistemler var.
Bizimki elektrikle değil. İki şeyin arasında, kazanların arasında anlaşıyorlar.
Anladım.
Yani ben diyor kırk beş derece topladım, sadece yirmi santigrat derecesini kazandan alıyor.
Bence buradaki yenilik tabii yine sizin şu merceklerde. Yani mercekler ve şeyin aşağı taşınması.
Evet.
Yani e, tank e, imalata girildiği zaman, sistem kurulduğu zaman o aşamada zaten birçok yeniliği beraberinde getirir.
Evet.
O tarafta ya ben somut bir şey görmek isterdim bugün.
Muhakkak.
Evet, ben de çok üzüldüm.
Ben de evet.
Yani
Yani nice lise öğrencileri, herkes geliyor projeleriyle.
Kesinlikle anlatıyor ama
Bozkurt yani
Proje şey daha bir e, bilgisayarla çizilmiş bu sefer. Yani geçen sefer bir elle çizilmişti.
evet. Çizim
Şimdiki aşama bu. Bundan sonraki aşamada herhalde böyle bir şey olacak gibi.
bizim de düşüncemiz oydu ama aynı zamanda maliyeti de gerekli.
Hoca hanım, hoca hanım diyoruz size. Hangi e, bölüm öğretim?
Beden eğitimi öğretmeni.
ne kadar güzel.
Beden eğitimi.
Evet.
Uzmanlık?
Yüzme.
Ben fizik öğretmeni diye aslında aklımdan geçirdim. Hani bu projeleri
Evet, e,
Hayır.
görünce.
tamamen alanımla
Baybars Bey pa- para
Evet.
bağlantısız bir durum.
havuzunda yüzecek değerli hocam inşallah.
Evet.
Ama nasıl? Yani Furkan Bey anladınız mı öncelikle? Yani ee, biz çünkü ikinci sefer geliyorlar. Hala ben yani yüzde yirmi beş anlamadım. Yani yüzde yetmiş beş evet anlıyorum ya da yüzde yirmi beş inanmıyorum. Bir eksiklik var. Ee, sektörel bir iş aslında bakarsanız.
Eksiklik değil.
Muhakkak.
Evet.
Nasıl görünüyor oradan?
Bence e, bir model daha, yani bir fikir aşamasında bence. Hani bunu bir e, daha projelendirilmesi, belki ürün haline getirilmesi ve daha sonrasında işte yatırımcılara sunulması gerekiyor.
Fiilen hayata geçiyor.
O yüzden çok güzel bir çok güzel bir e, fikir ama bunun biraz daha somutlaştırılması diğer jüri üyelerimizin dediği gibi daha uygun olurdu.
Ama çok acıklı konuştunuz.
Ama yine de çok değerli bir
Şimdi Furkan Bey'in böyle söylemesi iki milyon lira elveda edeceğimiz anlamına gelmez ama bir acıklı bir şey aldım ben yani. Bir, bir
Mesajı aldım.
üç yüz beş yüz çıkar gibi
hissiyat aldım.
Evet.
duruyor.
Ne?
üç yüz beş yüz çıkar gibi duruyor Furkan.
Yani bilemeyeceğim ama e, haklı olarak tabii, çünkü anlamlandırmakta zorlandığımız bir proje görmediğimiz için inanmakta zorlanıyoruz. Ya öyle olur mu acaba diyoruz. E, keşke projenin gerçekten küçük bir demosunu burada gösterebilsek.
Ben bir şey sormak istiyorum. Bu izleyenlerimiz açısından da bence önemli bir değerlendirme olabilir. Sizce bu iş fikrinin değeri nedir? Yani ben de diyelim ki iki milyon lira var ve gel bunu yapalım dedim. Yüzde kaçına siz ortak olmak isteyeceksiniz? Çünkü şu anda sadece iş fikriniz var. Dikkatinizi çekerim.
Evet.
Anladım.
Ne eder? Yani yüzde kaçını istersiniz şirketin? Merak ettim.
Yarıya yarıya isteriz.
Yani iş fikrinizin değeri nedir?
Şimdi e, bildiğim kadarıyla bir işletmede eğer e, işletmenin bütün giderleri ya da e, maliyeti eğer yüzde altmışı tamamlamıyorsa o işletme kapatılmalıdır.
elli elli.
Edindiğim bilgilere göre böyle. Haliyle ben de e, ortalama yüzde elli, yüzde altmış aralığına ortak olmak isterdim Baybars.
Yani iş fikrim şirketin yüzde ellisi eder diyorsunuz.
Evet. Kesinlikle böyle düşünüyorum ben.
Baybars Bey, siz ne eder diye düşünüyorsunuz?
Hayır, bunun dünya standartı var. Şimdi onu ben e, üzerine söyleyip soğuk duş etkisi yapmak istemediğim için söylemedim.
Yüzde yirmi,
Ay
Peki dedim.
yirmi mi?
lütfen, lütfen.
Çıktım açık. <laughs> Söylemek gerekirse.
yirmi mi?
En azından öğrenmiş oluruz.
İşi, işin aslı şu. Bir iş fikri uygulamaya konana kadar değeri sıfır.
Muhakkak.
Sıfır.
Evet.
O zaman sorayım.
Çünkü şu anda sizin iş fikrinizin değeri sıfır lira. Uygulamaya konduktan sonra sizin uygulamaya katacağınız oranda siz yüzde alabilirsiniz.
Mutlaka. Hmm.
Ben burada baktığımda alınmaca gücenmece olmasın ama bir beden eğitimi öğretmeninin böylesine fiziksel ağırlıklı bir projeye katkısının ne olacağını değerlendirdiğimde yüzde elli rakamına ulaşamıyorum.
Estağfurullah. Peki tecrübeyle
Ne yapayım Baybars Bey? Kovayım mı yani? Ne, ne yapayım yani?
Hayır, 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 hayır. Ben acı ger acı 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 gerçekleri e, ben burada aslında birazcık hani paylaşmış olduk.
Ya lütfen girişimcilerimize biraz motivasyon ya. Furkan Bey zaten acı haberi verdi bize yani.
Burada burada e, iş fikrine sadece katkı sağlayacak olan girişimcilerin dünya ortalaması yüzde beş ile yüzde on arası değişiyor. Sadece iş fikrine.
takdire layık fikriniz tabii ki.
Yani ben böyle güzel bir iş fikrim var, sizin de paranız var. Gidin yapın. Benim de payımı verin derseniz yüzde beş ile on arası değişiyor.
A- ama ama bir villanın tepesine bunu koyup bir sonraki villanı villada e, satın almaya niyetlendi deyip
Hah, işin özüne geldi.
O farklı.
kapımızı çaldığınız anda o
İşte
İşte o zaman yüzde
söylediğiniz
o dediğiniz
ellileri
rakamla
Tamam o zaman
rakamlara geliyor o zaman, evet.
konuşuruz.
konuşalım.
Peki, tamam.
Mesajı çok güzel odakladık. Sadece sizin için değil, tüm girişimciler ve fikri olan herkese bu mesaj gitsin. Alkışlarla uğurluyoruz Ercan Sevcan Çevik
Teşekkürler. Bunu da
ailesini.
Evet.